Sevgili arkadaşlar merhaba. Rapinplay.com üzerinden yaptığımız duyuruyla rap sever arkadaşlarımızı ve rapçilerimizi o platformda toplamak üzere pandemi zamanında güzel bir oluşum başlatmıştık. Bundan böyle rapinplay.com üzerinden bizlerle beraber olan rap müziğe gönül vermiş hem söyleyen hem yazan hem de dinleyen bütün arkadaşlarımızın bundan böyle Rap In Play programında buluşmasını arzu ediyoruz. Ve burada yeni, değerli genç sesleri, zaman zaman da sevdiğiniz şöhretleri görme şansınız olacak. Rap In Play başlıyor. Bugün Rap In Play'de çok değerli bir genç kardeşimizi ağırlayacağız. O da rap müziğe gönül vermiş ve halen bulunduğu ülkeden Türkiye'ye gelip rap müziğe devam eden genç arkadaşlarımızdan bir tanesi Aryan Asiai ve 4A nickname ile şu an müzik yapıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ümit Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Çok kolay bir soyadın yok. O yüzden kusura bakma yanlış söylediysem.
Ya sadece biraz söyleyiş farkı var aslında. Anlamı yine Asyalı.
Evet.
Asiyai.
Asiai.
Evet.
Tamam. Aryan Asiai.
Evet.
İnsanlar bunu söyleyemedikleri için bile ezberleyecekler. Buna emin ol.
Evet.
<laughs> Yani
Ya normalde ismimle ilgili daha çok sıkıntı yaşıyorum. Çünkü hem yazılımı hem söyleyişi ayrı anlayan falan çok oluyor.
<laughs>
Yani RY'nin yerini değiştirdiklerinde öyle bir problem yaşıyorum.
özellikle şimdi böyle pandemi zamanı evlere sipariş veriliyor ya, o siparişlerde acayip <laughs> şeyler olabiliyor.
Evet.
O da normal, <laughs> ayran anlaşılabilir.
Evet. Farklı farklı muhabbetler yaşadım şu ana kadar çok.
Ama Aryan Asiai hani kolay söylenemeyen ama kolay söylenemediği için de unutulmayacak bir isim bence. Ben mesela unutmam bir daha. Peki bu Asiai hani nereden geliyorsun, ne yapıyorsun ve bu soyad nereden geliyor?
Şöyle ben İranlıyım. İran'ın Tebriz şehrindenim.
Hı hı.
Aslında İran'ın yani 83 milyonluk nüfusunun yarısı hemen hemen yani 35-40 milyonluk bir nüfusu Türktür.
Evet.
Ve ben de oradan geliyorum.
Hı hı.
Soyadımın anlamı dediğim gibi Asyalı demek.
Evet.
Zaten mahlasımın da gelişi, yani çok fazla aslında böyle garip garip isimler falan takmak istemiyordum. İsim ve soy ismimde 4 tane A harfi olduğu için direkt 4A olarak kaldı.
4A olarak kaldı. Peki uzun zamandır 4A ismini kullanıyorsun.
Evet.
Peki ne kadardır Türkiye'desin?
Ben 5 seneyi yeni doldurdum. 5 sene 2 ay falan oldu neredeyse.
Evet. Peki buraya ne amaçla gelmiştin?
Amaç yani malum ülkemin hani bazı şartlarından pek memnun değildim.
Hı hı.
Ayrıca yani farklı hayallerimiz vardı. Başta bu müzik olmak üzere. Yani orada pek rahat yapamıyorduk. Yani açıkçası ben ilk rap konserine Türkiye'de geldiğim zaman Allame'nin bir albümünün lansmanı vardı. Oraya gitmiştim ve yani yaşıma rağmen ağlıyordum.
Hı hı. Evet.
Halbuki yani buradaki gençlerin şey halini gördüm. Yani normal artık sıkılmış bir iki sanatçıdan sonra ve sadece duruyorlar. Ama ben yarın uyandığımda hala kolumun böyle hamlığını hissediyordum el sallamaktan. Orada rahat müzik yapamıyorduk. Eğitimimin burada daha iyi olacağını falan düşündüm. Bu amaçlardan dolayı geldim.
Hı hı. Evet. Bu anlattığın şey bana Norm Ender'in bir sözünü hatırlattı. Onunla bir röportaj yapmıştım. Annesi sürekli başucuna özlü sözler falan bulduğu sözleri yazıp koyarmış. Bunlardan bir tanesini söylemişti. Seninki de o hesap aslında. Orada bu müziği yapamazken buradaki arkadaşların iki sanatçı gördükten sonra sıkılması ona işaret. Onun söylediği söz de şuydu.
Maalesef.
Ayakkabılarım yok diye üzülürdüm. Ayakları olmayan birini görene kadar. Çok benim etkilemişti ve şu an senin anlattığın şey de aslında bu kıymet bilmezliği gösteriyor. Ülkemizde gerçekten sanatçılara daha çok kıymet verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her ne şartlar altında olursa olsun yine müzik yapmaya devam etmek için bir ortam bulma şansımız oluyor.
Ortam doğal olarak biraz yaptığınız müziği de etkiliyor. Özellikle rap müzikte bahsettiğiniz şeyler çok farklılaşıyor. İran'da şimdi internetten bazı kısıtlamalar geliyor devlet tarafından. Dolayısıyla politik tarafı rap'in hep daha baskındı ve ben yani rap müziği hep politik olarak aslında tanıdım. Öyle yapmaya çalıştık. Konser olmuyordu, biz meeting yapıyorduk.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, şu an İstanbul'dayız. Meeting yapacağız diye arkadaşlar herkes birbirine atıyordu ve bir bakıyordunuz işte şu gün şu tarihte bir parkta 300-400 kişi, bir tane büyük bir hoparlör, bağıra bağıra müzik yapıyorduk yani.
Hı hı. Bir anda İran'dayken.
Evet, sonra işte polisler falan.
Harikaymış.
<laughs>
<laughs> Peki buraya geldin, burada müzik yapma şansına eriştin. Olmaz ya, yarın bir gün burası da aynı şekilde olursa gidecek başka bir yerin var mı? Hesapladın mı hiç?
Zaten o dediğiniz olmaz ya da ki tonlamadan dolayı ben burada da pek kalma taraftarı değilim. Maalesef yani kimse doğal olarak istemez kendi vatanını terk etmeyi. Hele ki ben İran'da hükümet Fars olduğu için Türk'üm. Türkiye'de İranlı diyorlar. Yani yurdumun tam olarak neresini ben de bilmiyorum ama Asyalıyım, evet.
Asyalısın sen, yani buranın Türklerindensin.
<laughs> Yani buradan da gitmeye çalışıyorum.
Aslında müziğin türediği yeri de çok merak ediyorum.
Evet.
Yani o dönemde ilk başladığı zamanlar işte caz plaklarından scratch atarak falan DJ'lerin başladığı.
Öyleymiş.
Yani evet, işte ünlü isimler olsun, Dr.
80'li yıllarda başlamış.
Dre'ler falan, o kültürü de görmek istiyorum.
Hı hı.
Ve ben müziği biraz harmanlamayı seven bir insanım. Bizim İran'ın mesela kendi enstrümanları var. Nasıl burada mesela kemençe varsa ona benzer bir enstrüman. Bunları da kendi müziğime hep katmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ve bu çok farklı ülkelerde farklı şekilde yapılıyor aslında müzik.
Evet.
Ama nedense herkes bir şeyde kalmış. İşte orada nasıl yapıldıysa batı tarafında. Hala ondan devam etmeye çalışıyor. İşte orada ototune yükseliyor, ototune yapalım. Orada işte kompresör dayıyorlar vokale, biz de burada aynısını yapalım. Hep böyle gidiyordu ama ben hep değiştirme, tarzları birleştirme, vokaller falan hep farklı şeyler yapılabilir. Biraz açılmamız lazım arkadaşlar.
Evet. Zaten genel olarak şöyle aslına bakarsan müzik evrensel bir şeydir. Tarzlar müzik sektörünün getirdiği şeylerdir aslına bakarsan.
Evet.
Söylemler vardır. Rock, pop, jazz, alaturka, hepsi belli kalıplar içerisinde yapılan müzikler ama kendi bölgenden bir şeyler kattığında, kendi ruhundan bir şeyler kattığında o senin rock'ın, o senin cazın, o senin pop'un, o senin rap'in oluyor. Dolayısıyla söylediğin şey çok mantıklı. İçinde yaşadığın ülkeden sürekli duymaya alıştığın enstrümanları da işin içerisinde kattığında işte o senin rap'in oluyor yani.
Yani baktığımız zaman aslında biri dönüp o saatten sonra ulan bu hani rap de yapmıyor diyebilirler.
Evet.
Ve belki gerçekten de rap yapmıyorum. Ben kendi müziğimi yapıyorum aslında orada. Benim için önemli olan daha çok hani işin enstrümantale çok kalite katıyor tabii ama hep bir anlatmak istediğimiz bir derdimiz var. Bütün rapçi arkadaşlarım vardır.
Evet, Aryan Asiai. Doğru söylüyorum değil mi?
Doğru, doğru.
Tamam.
Alıştınız artık.
O üç şarkından bir tanesini alalım istiyorum senden şimdi. Hangi rap parçasını dinleyeceğiz senden?
İki tane getirebildim maalesef bugün buraya bahsettiğim olaydan dolayı.
Tamam.
Önce Garip Bir Dünyayı söyleyelim.
Garip bir dünya. Ne üzerine garip bir dünya?
Tamamen demin konuştuğumuz konular üzerine aslında. Tamamen insanların günümüzde yaşadığı şeyler ve bence anlatılması gereken şeyler üzerine.
Günümüzün sorunları üzerine.
Sorun olabilir, bazısı da umursamayabilir. Kime göre, neye göre?
Garip değil mi ismi?
Garip bir dünya.
Garip bir dünya. Peki Aryan Asiai'den Garip Bir Dünyayı dinliyoruz.
Ey, ey.
Ah, Milyon TV. Yeah. Ah. İşime yaramaz, işime yaramaz. Öfkeyle dolu bir bardak kırılmaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Ama bu sefer hikaye vardır amaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. İki pas selam veremez ve alamaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Bu pisliklerin anlattıkları benim. Garip bir dünya, zaman yok. Bilemem kimin karnı aç, kimin tok. Sanki inadına dün olan bugün yok. Görüntü oynarsa lazım ya baston ya tripod. Tekno yüksekken sanki hipnoza. Memurlar sarhoş, çocuk obur. Bu tempo West Coast ve rapken tek doz bile olmuş. Ellerinde yapboz. Her alışverişte dönen renkli paketler, sonra kırmızı mavi gelip seni paketler. Bedenler kapanır ve içi dışa sekken, vurulan prangalar çalar zincir kasetten. Herkes erdem ve her yerdenken, giden gitmiş zaten epey ömürden. Bir ses yankılanır, bir ışık görülür. Ölümüme rağmen bir ümit varken. İşime yaramaz, işime yaramaz. Öfkeyle dolu bir bardak kırılmaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Ama bu sefer hikaye vardır amaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Ama bu sefer hikaye vardır amaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Bu pisliklerin anlattıkları benim işime yaramaz, işime yaramaz. Öfkeyle dolu bir bardak kırılmaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Ama bu sefer hikaye vardır amaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. İki pas selam veremez ve alamaz. İşime yaramaz, işime yaramaz. Bu pisliklerin anlattıkları benim. Şöyle anlatayım sana paşam. Kafam bir gün değer taşa. Dudak alışır kan kaşa. Yolun yokuş aşağı, dönemem başa. Ateşle oynayacaksan acım lazım bir maşa. Bu aralar kekoluk moda, sokarlar kafatasa. İnanılır her masala, sahte kedolara. Kardeş yok rastlamadım adamın asına masına. Yalanlar söylenir basına. Burjuva şovu bu varoşun inadına. Sek içerim ben su koyma. Varamadı kanına karışan zehirin farkına. Hepsi kafamda, boşuna arama. Hoş demedim adam peşime takana. Dön sokağa ve yine karşında garip bir dünya, garip bir dünya. Ey, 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 ey.
Aryan Asya'yı de Asya'yı değil mi?
Evet.
Aryan Asya'yı de özgürlüğün peşinde aslında.
Hepimiz.
Özgürlüğünü müzikte ve yazdığı lirikte anlatmaya çalışıyor diyebiliriz herhalde.
Öyle. Kısıtlamalar, kişisel hayatım olsun, arkadaş çevrem, ailem, hep aslında bunları anlatmaya çalıştım ve görüp görmezden geldiğimiz, duyup duymamazdan geldiğimiz, sesimizi çıkarmamız yerde çıkarmadığımız veya çıkardığımız zaman susturulduğumuz şeyleri hep anlatmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
İşin tabii bizim müziğin bir eğlenceli tarafı da var. Bu kadar aslında sert, sıkıcı ve şey değiliz bazılarına göre ama son dönemlerde de tam tersi moda oldu. Herkes eğlendirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ki aslında şu an bence hiç eğlenmenin zamanı değil.
Değil mi?
Çok kötü bir yöne doğru gidiyoruz.
<chuckles>
Yani sadece ülke veya müzik olarak değil, dünya olarak kötü bir yöndeyiz. Artık susmamamız lazım bence.
Evet. Peki yaptığın şarkılar, yazdığın sözler, lirik diyorsunuz ona. Ne yönde daha çok? Depresif mi yazıyorsun? O yoksa az önce eğlenceliden daha çok depresif yazmamız lazım dediğin için soruyorum.
Ya bu yazdığınız anda ya bir tane beat'i bence bir rap sanatçısına verirsiniz ve yazmaya başladığı zaman tamamen o an yaşadığı duygularla, tamamen o an nasılsa ona göre yazıyor.
Hı hı.
Yani eğlencenin de farklı işte tonları mı diyeyim vardır. Yani çok delirsiniz, yani gözünüzden yaş gelir gülürken ya da hiç sadece bir kahkaha atar geçersiniz.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde. Ben daha çok depresif değil de biraz duygularımı ben öfkeyle daha iyi şey yapabiliyorum. Yani ona inanıyorum.
Hı.
Bunu da hep ses tonuma, yani ben rapte şeyden yana pek değilim.
Anladım.
Hep aynı ses tonunda gitmekten yana değilim daha çok. Kendi yaptığım müzikte hep iniş kalkış, bağırabilirsiniz, kısık söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu şekilde olur.
Daha çok karşı tarafa bu duyguyu aktarabilmek için gerekli tonlamaları da kullanıyorsunuz tabii.
Çünkü aslında en büyük problemimiz bu. Artık kimse birbirini anlamıyor nedense. <laughs> Yani anlarlarsa belki bir yerlere geliriz hep birlikte.
Peki rap son dönemlerde yükselişte.
Evet, dünya çapında.
Evet, öncesinde de böyle bir underground durumu vardı. Mesela az önce bahsettiğin şey, ben hatırlıyorum 2002'de, 2003'te çocuklar Harbiye'deki parkta aynen senin söylediğin gibi bir tane teyp buluşur. Hakikaten 150-200 kişi buluşup orada hem dans eder hem de hip hop rap şarkılar söylerlerdi.
Bu çok underground bir kitleydi. Bazı mekanların altlarında böyle ayda bir defa toplanır, orada müzik yaparlar filan.
Zorla, alınmayarak.
Zorla alınmayarak. Şimdi ise artık çok popüler hale geldi. Çok fazla rap sanatçısı artık albüm yapmaya başladı. Biz festivallerimizde çokça fazla rapçiye yer vermeye başladık. Sence rap müziğin bu kadar yükselişi insanların duygu durumlarının aşağı doğru gidişi mi?
Ya şöyle, herkes yani anlattığınız dönemdeki bütün sanatçılara sorarsanız hepsi derdi ki ya bu nedir? Yani neden her mekan işte pop, rock, metal çalıyor? Neden rap'e bu kadar yer verilmiyor? Tamam, çok güzel arttı. Herkes artık dinliyor. Babalarımız, dedelerimiz, annelerimiz, teyzelerimiz dinlemeye başladı.
Evet.
O zamanlar serseri diyenler şimdi sözlerimizi ezberliyorlar. Ama işte herkes dinlemeye başladı. Yani problem bu sefer işin kalitesi yani düşüyor. Kitlenin de kalitesi düşüyor. Çünkü artık insanlar birkaç kişiyi dinliyorlar sadece. Ve bu sayede yapan da çoğaldı. Ya popülerleşmesi müzik yapanı da sayısını da arttırdı. Herkes tabii ki yapabilir.
Evet.
Müzik özgürdür. Herkes istediği zaman yapabilir ama ya abi herkes de yapmasın ya. <laughs> Yani lütfen herkes de yapmasın ya.
Yani eskiden şifre sağlamdı, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 olunca herkes çözüyor diyorsun.
Ya tabii bir de şimdi popüler değilken aslında lirikal anlamda çok daha özgürdür hep.
<laughs> O zaman rap'in kalitesi düştü diyebilir miyiz?
Evet. Ya tamam, işte bazı kopup gidenler oldu gerçekten. Piyasada çok güzel artış gösterenler oldu. Cepleri doldu. İşte popülariteleri arttı falan filan. Ama bir taraftan hem kitlenin hem de bazılarının müzik kalitesi çok düştü. Özellikle lirikal anlamda son zamanlarda bazı sanatçılarımız hariç cidden hani çok yerlerde geziyor yani.
Evet. Mesela bana da işte arpej yapıma, albüm yapmaya gelen arkadaşlarımız olduğunda bir şeyler söylüyorlar, anlatıyorlar. Onlar gibi davranıyorlar, onlar gibi konuşuyorlar. Evet beat var ama bir şey anlatmıyorsun sevgili dostum diyorum. Bir şey anlatman lazım.
Evet.
İyi yazman lazım. Hakikaten iyi yazabilmek lazım. Evet, Aryan Asiaei ile Rap in Play'de sohbetimiz devam ediyor. Ama şimdi bir şarkı alacağız ondan. Şimdiki şarkımız hangisi olsun? Senin kendi şarkılarından.
Şöyle bu şarkıya bir isim veremedim. Çünkü daha yazalı bir hafta oldu aslında.
Harika. Taze biz dinleyeceğiz o zaman.
Evet. Yani hala bir diss parçası, yani bir şey anlattığım yok.
Süper. <laughs> Ne anlatıyor? Evet, o diss olayına da değinmek istiyorum aslında. Rap'te hep diss atma var. Yani karşı tarafa bir gönderme var. Bu olmak zorunda mı?
Ya hayır, zorunda değil. Diss illa bir rapçiye ya bilinen kişiye veya kendinize de olabilir. Herkese olabilir bu diss yazılımı. Farklı sebebi bu benim tamamen önceden bulunduğum bir grup içerisinde yaşadığım çatışmalardan ve daha önce gruptan atılmış bir kişiyle aramızda çıkan tartışmadan dolayı yazdığım bu parçayı.
Hı hı.
Şimdiki göndermeler hem eski grubumdaki bütün eski arkadaşlarıma hem de o zaman yazdığım kişilere var.
Dinleyelim bakalım.
Tamam.
Peki, dinliyoruz.
Ey ey. Ah ah. İyi dinlesinler şimdi. Ey ey, kaldır.
Nazi redneck assholes, fuck off.
Kafasında bir şey vardı, plan kurmalıydı. O rap yapamadı, para kazanmalıydı. Hatta bizi satıp kafe kurmalıydı. Karısı terk etti onu, nafaka yatırmalıydı.
Nazi redneck assholes, fuck off.
İyi tutmalıydı arayı, sokakta kalmamalıydı. Ben if severim, ondan old school olmamalıydı. Çok küfürlü ya, tanı bizi oç tutmamalıydı. O zaman baban seni o kondomda bırakmalıydı. O eczane o gece harbiden açık olmalıydı. Benim öteki bir mevzuda yanımda durmalıydı. Kimseye ittifak kiki de o kaka batmamalıydı. Ben pisliyim ama dürüstüm, herkes böyle olmalıydı. Bedeli olmalıydı. Şekil yapmamalıydı. İkinizin koyacağım haber salınmalıydı. Bu ghetto temiz Türk dilinde rap yapılmalıydı. O piç tombula söyleyin bana ters yapmamalıydı. Kankam her şey ben ölene kadar kadar olmamalıydı. Kankam onun derdi benle fakat fakat olmamalıydı. Kankam her şey ben ölene kadar kadar olmamalıydı. Kankam her şey ben ölene kadar kadar olmamalıydı. Ey ey, Rap In Play. Milyon TV. Selamlar herkese buradan.
Nazi redneck assholes, fuck off.
Ey, ben Fori. Ah, elleri göremiyorum. Ah, ah. Evet. Yeah, yeah. Ah, kaldır elleri. Ah, ah. Peace.
Peki şu ana kadar yaptığın şarkılar var. Kaç tane şarkı yazabildin? Kaç tane beat üzerine liriğin var diyelim?
Yani yaklaşık olarak işte 13 yaşından beri yapıyorum. Yani 10 seneyi aşıyor neredeyse, işte 12-13 yaşından beri.
Hı hı.
Çok fazla yazdık. Yani ama hepsi paylaşılmadı. İşte YouTube'da olsun, Spotify'da olsun yaklaşık olarak şu an 14 tane falan belki parçam sosyal medyada vardır ama çoğunluğu hala bende.
Hı hı.
Yani şöyle bir Ne bileyim 20-30 tanesi belki hiç duyulmamıştır.
Evet.
Ve benim bir huyum var. Cidden çok kendime gıcık oluyorum söz yazarken bir taraftan da ve yazdığım sözü bayağı böyle yırtıp attığım da oluyor. Yani odamdaki çöpten bolca kağıt çıkıyor yani aslında.
Yazdığı sözlere çok fazla böyle depresif diye bakmayın. Adam kendine gıcık oluyor, öyle söyleyeyim.
<laughs> Ya
<laughs> Dünyaya gıcık olması çok doğal yani.
çelişiyorum hep böyle kendimle yazarken aslında.
Zaten sanat öyle bir şey. Yani kendiyle, toplumla, toplumun değer yargılarının önüne koyduğunda birbiriyle çelişen durumları anlatan kişi sanatçı oluyor. Dolayısıyla doğru yerdesin. O çelişme her zaman içerideki kavga dışarıda güzel şeyler getirir. İnşallah bundan sonra da güzel şeyler yazarsın.
Teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey varsa izleyicilerimize, Rap In Play izleyicilerine şu kameraya söyleyebilirsin.
Rica ederim. İzlemeye devam edin programı ve buradan müzik yapmaya çalışan her arkadaşıma söylüyorum. Lütfen sadece kendiniz olun. Yani elbet hepimizin idolü vardır ama birazcık da olsa kendinizden bir şeyler katın. Arttıkça artalım, dinlendikçe dinlenelim ve anlatabildikçe anlatalım ki harekete geçebilelim. Bu kadar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol katıldığın için.
Rica ederim.
Rap In Play'de, Rap In Play ailesinde olmaya devam et diyorum. Bu böyle eskiden çok kullanılan klişe bir söz gibi görünüyor ama ben şunu savunuyorum. Daha önce rap müzik yapanlar hep bir arada olabilir ve bir arada şarkılar söyleyebilirlerdi. Mesela hepimizin bildiği Kartel'de çok değişik tiplerden oluşan bir ekipti.
Tamamen farklı kafa yapıları var.
Farklıydı, evet. İnşallah öyle bir durumlara ulaşırız. Rap In Play'de bunu yapmak istiyoruz. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol katıldığın için.
Teşekkür ederim ben sizi çağırdığınız için. Çok memnun oldum bütün arkadaşlarla.
Teşekkürler.
Çalışan arkadaşlara da buradan teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Bu kadar.
Peki sevgili arkadaşlar, bir dahaki konuğumuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz.